Merhaba. Şimdi bugün çift taraflı kayan yazı tabela yazısı nasıl hazırlanır ona bakacağız. Öncelikle buradan araçlar kısmına giriyoruz. Sabit şifremiz yüz altmış sekiz. Bütün tabelalarda bu şifre geçerli. Burada kontrol kartımız neyse onu buluyoruz. Benimki T F U kontrol kartım. Tek renklerde burada R seçiyoruz. doksan altı otuz iki bir tabelam var. Onu hazırlayacağım ben. Nasıl hesaplıyoruz biz bunları arkadaşlar? doksan altıya ikiye çarpıyoruz. doksan altı çarpı iki diyoruz. yüz doksan iki. Buraya yüz doksan iki yazıyoruz. Tek taraflı ise doksan altı yazıyoruz. Burada gene P on seçeneği seçiyoruz, kaydediyoruz. Buradaki işlemler tamam. Burada otomatik bir programımız açılıyor. Sayfa açıyoruz bir tane. Burada direkt otomatik yüz doksan iki çıkıyor. Çift taraflı olduğu için doksan altı ölçüdeki tabelamızı bölü iki yapıyoruz. doksan altı yani yazıyoruz buraya. Yükseklik otuz iki. Çerçeve istediğimiz şeyi seçebiliyoruz burada. Ben burada arkadaşlar rastgele diyorum. Yani efektleri rastgele diyorum. Hız burada ben durma seçeneği dört diyorum. üç de diyebilirsiniz. Şurada yazımı yazacağım. Buradaki ikonlarda sağ, sol, orta diyoruz. Ortalıyorum burada. Buradaki elif tabela yazım burada. Şuradaki bizim ekranımız, doksan altı iki ekranımız buradan görebiliriz. Burada ne yapıyoruz burada? Sığmadığımız zaman buradan ölçüleri büyütüp küçültebiliyoruz. Ön izleme görene kadar burada seçenekleri değiştirebiliyoruz. on yaptım ben. on bir de yapabilirim. Gördüğünüz gibi. on diyorum. Şimdi çift taraflı olduğu için iki sayfa burada var. Aynı şekilde sayfa diyorum. Bir tane daha açılmış oldu.
Burada kopyala yapıştır diyorum size gösterebilmek için. Ortala diyorum. Aynı şekilde burada çerçeve ister e, hiçbir tane çerçeve yok diyebilirsiniz veya herhangi bir tane seçebilirsiniz. Gene burada rastgele seçiyorum ben. Aynı şekilde değişen bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladık yazımızı. Gördüğünüz gibi burada ön izleme burada açabiliyorsunuz. İşlemlerimiz bu kadardı. Burada bu şekilde U S B takıyorsunuz bilgisayarınıza. Ver diyorsunuz. Şöyle bir tane flash bellek takayım size gösterebilmek için. Evet. Saat falan eğer ki yapmışsanız burada saat falan isterseniz burada zamanlayıcı ikonu seçiyorsunuz. Zamanlayıcı diyorsunuz. Panel parametreleri işaretliyorsunuz. Şifremiz gene aynı şekilde yüz altmış sekiz. Kaydediyoruz. Bu kadardı arkadaşlar.